Bakın başkanım. <laughs> Cem hocam. Bakın başkanım. Sayın Bakanım. Siz bize ne yaptınız Sayın Bakanım? Gelmedi, geri geldi.
Sen yine ne yapıyorsun?
Değişik şeyler.
Abi sol yap, ortalayabilirsen, ileri gidersen çıkıyor. Geri gelme ama. Geri bak. Ortalayıp sol yap. Öyle gelmez, güzel ya. Öyle alamaz. Geliyor, geliyor. Sol yap, sol.
Herkes kurşun yer. Bu köke saldırıyor. <laughs>
Keser var mı arkadaşlar ya? Balta keser. Balta olur, keser olur, testere olur.
Gökhan abi öyle ölmezdiniz. Molotof atsalardı.
Abi yanında kim var?
<laughs>
Bak. Odunu aldık getirdik arkadaşlar.
Aşağıda yakmaya odun bakıyorduk biz de.
Vinç yapalım vinç.
Gel abi gel abi.
Geri gel. Bir daha.
Yol oldu.
Bir daha geriden.
Yok. Attırsa fırlatacak da. Ha oradan. Doldurup fırlatsa. Bak ya. Abi doldursa var ya atacak abi. Gökhan abi doldursan, az geri gelip doldursan. Az geri gelip doldursan. Buraya geldim mi tam turbo açacak.
Selçuk tek telefon mu var sende? Diğer yatay alsana kankam biriyle de. Sen aşağıya al, ben Gökhan abi çekeyim. Abi yatay alsana oraya. Oraya yatay çeksene.
Çekiyorum ama. Üçü de kaçırdı.
Dur Ufuk abi. Ufuk abi dur az daha git git git. Git kardeşim git düz. Tamam. Doldur yapıştır. Güzel bir video alalım. Değil mi? Dur Ufuk abi. Ufuk abi dur az daha git git git. Sen abi ileride bekle de abi herkes gelsin.
Doldur.
Yasin abi git geri gel. Gel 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 gel. Tamam. Yapıştır.
Ya ben senin yolunu bozmam.
Aa geliyor benimki. Evet şimdi kaç tane patrol var abi?
Kaç tane var? 8 tane var değil mi? 8.
8 tane.
Evet.
Seninkiyle beraber değil mi?
Evet. Evet.
Seninki bunların dedesi.
Evlatları, torunları yani.
Ha, torunları mı? Küçük.
Onlar babaları oluyor, benim için evladı oluyor.
Ama şöyle bir şey var.
Ama yaşlılıkta benimki en yaşlı.
Hiçbiri... <laughs> Sende en azından önde bir tane de köpek var, laf dinliyor.
Ya onun şeyiyle zaten, onun ruhuyla geliyorum ben.
<laughs> Yok.
İnan, öndeki köpeğe söküm iki adım gitmez. Küser.
Ha, küsüyorsun o zaman sıkıntı var. Ama
Kesin o köpeğin inadı, yani onun ruhu için geliyor, gidiyorum.
kaç beygir aracım?
Aracım kaç beygir? 300 beygir diye biliyorum yani.
500 beygirlik var.
Aynen.
Onun haricinde yine 300'e doğru geliyor. Sen yürütüyorsun.
Bir de yazılım yok abi.
Yazılımsız.
Yok. Gerçekten yani hiç en ufak yavaş bile gitmiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar yani.
Ama abi diğerleri ne batıyor, çıkamıyor, yok kanala gireceğim diyor. Sen normal arabaya basıyorsun, geliyor, çıkıyor, hiçbir sıkıntı yok.
Aynen. Aynı izden de gelmedim şurada biraz zor olsun diye ya.
<laughs> Evet. Zaten buradan da çıktın, aşağılarda da çıktın.
Aynen.
Millet kalıyor.
Aynen. Aynen.
Zaten Gökhan abim kanal bulduğu zaman bizde bir tane kanal diye bir <laughs> arkadaş vardı ama onun yerini aldı.
Yani aynen. Bunun sırrı benim köpekten koymak lazım bir tane önüne.
Ama farklısını koyar. Bence şey yapsınlar. Bir tane önceden oynar başlıklı vardı ya.
Yok, dişisini koyabilirler.
<laughs>
Dişisini. Dişisi var, onu veririm.
Sende var mı dişisi?
Dişisi var, bu erkeği. Dişisini koyabilirler.
O zaman biz bunları çoğaltmamız lazım.
Dişisini koyduk muydu öbür mahalledeki erkek köpekler parçalıyor arabayı.
<laughs>
Sıkıntı oluyor. Şükrü'nün arabayı parçaladı, ona takmıştık. İnan 200 bin TL masraf açtılar.
Ciddi misin?
Şaka diyorum ya, kedi motorun araya girmiş. Mahalledeki bütün köpekler saldırıyor. Tampon, mampon, sıfır araba. L2 Ford F150'ye çevirmişti.
Evet.
Ağlıyor Şükrü.
Ben bittim diyor. Lan ne oldu? Köpekler arabamı parçaladı diyor.
Şimdi de Can-am'le geziyor abi. Daha iyi.
Öyle ya. Ha, canı sağ olsun.
Ama Can-am'de de şöyle bir şey var. Her yere gidiyor. Yani çok zevkli değil. Zevkli de zevkli değil.
Abi su devrini aldı mı hayvan gibi kalkıyor değil mi böyle?
<laughs> Evet.
Yani şöyle korkutuyor değil mi? Buradan gelen hani insan kaçar yani bu ne falan diye.
Şöyle bir şey var. Biz Selçuk'la beraber en geride kaldık. Can-am'in üstüne çıktık.
Hı hı.
Allah'tan yavaş gideceğim dedi. Ben iki defa kendimi düşürüyordum.
<laughs>
<laughs> Bu iki eliyle tutunuyor. Ben yine çekim yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar yukarıda Ayrancı Yaylası var. Ayrancı Yaylası'na çıkıyoruz. Bu adam buralı.
Ayran içmeye.
Daha bak bu adam buralı.
<laughs>
Öner abi. Bu yola ben ilk defa geliyorum diyor.
Evet. İlk defa geliyorum kardeş.
Abi ciddi misin sen?
Yörüklerin yaylası var yukarıda. Ayrancı Yaylası.
Ayrancı yaylası var ama bu tarafa geçmedik biz.
Ha, burası sizin sınırlar içinde değil.
<laughs> Değil.
Hamza'nın sınırları içerisinde.
<laughs> O zaman yola devam ediyoruz abi. Ben LN'nin sırtında geleceğim.
Aynen.
Telefonumu alabilir miyim?
Yok ekip zaten duruyor orada. Çatır patır.
<laughs> Abi geri gel.
Yasin abi gaz vermeden çıkarsın. Basma, gaz verme. Verme gaz ya. Tamam. Tamam gitme. Gaz verme. Ha? Ha? Verme, gaz verme. Gaz verme. Gaz verme. Prada candır, Prada can. İso nerede? Kameraman nerede?
Evet, bir organizasyonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu anda bir aracımız kırık. <laughs> Bozuk, yıkık.
Aynen. Fazla bir şey yok ya. Ufak bir şanzıman arızası. Şanzıman değişse de olur dedik yani.
Var da dedik.
Nerede o?
Var da dedik.
Burada.
<laughs>
Burada.
31.
Ama helal olsun İrfan abi, teşekkür ederim. Kırmana rağmen bütün yolları açtın. Şimdi kamerada belki hiç gözükmedi. Abi yavaş diyorum. Video çekeceğiz diyorum İrfan abiye. Önden önden gidiyor. İrfan abi seni çekemedik, kusura bakma. Videoda fazla gözükemezsen. Hep önden sen yol açtın. Ufuk abi sana da teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ulan Lazoğlu helal olsun sana. Vallahi helal olsun.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ediyorum. Vallahi o kadar güzel bir gün, o kadar güzel bir etkinlik geçirdik ki hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Gerçekten unutulmayacak offroadlardan bir tanesini yaşadık. Öğleden sonra, yemeği yedikten sonra. Bu etap daha güzeldi benim görüşüm.
Evet.
Evet, etten sonra
Çok daha güzeldi, riski yoktu. Keşke öğleden önce burayı deneseydik, belki zirveyi görebilirdik ya.
Valla biz de onu konuştuk.
Evet.
Burayı denesek mükemmel olacak diye ama.
Ama kazasız belasız bitmesi önemli. İrfan onu hemen halleder. Yolda giderken bile çekicinin üstünde işi bitirir diye düşünüyorum.
Abi şimdi baktık 8-10 tane ekstrem araba.
Evet.
Buna yani kolay yer değil de biraz direkt zor yere vurduk yani. O yüzden kusura bakmayın.
Bir şikem vardı abi sanki.
Yok yok.
Arkadaşlar tekrardan gerçekten yürekten teşekkür ederiz. O ekstrem lastiklerinizle surat yapamadan o sabırla Ankara'ya kadar geldiniz.
Buraya geldiniz, evet.
Giresun'dan ve Antalya tarafından geldiniz. Allah razı olsun. Bizler de davete icabet edeceğiz inşallah, gideceğiz.
Abi bizleri de bekliyoruz inşallah Antalya'ya.
Tabii ki. Biz yazın geliriz kardeş, yazın yazın.
Pikniğe, denize.
Sen tekneyi hazırla, tekneyi.
Teknemiz hazırdı ama karda gelin abi yani bizim de karımız var. Bu kadar olmasa biz de orada action.
Orada kar çok orada.
Neyiniz var sizin, neyiniz var?
Kar var abi, action.
Karı bizim de var, evde bekliyor. <laughs>
Başkanın yata, başkanı Gökhan Başkan'ın yatına misafir olun.
Arkadaşlar buradan bir şey daha kınama mesajı atıyorum. Yasin abi araban 500 beygir, doğrudur, 600 beygir. 600 HP yaz diyor bana hikayede, bak bak. Kardeş arabana vinç taktır. Tamam ben kaldım, gelin beni alın deme.
Neresine taktırayım vinci?
Ben anlam, o zaman arabanı sat.
Arkaya diyor.
O zaman kendine taktır vinç.
Ama abi şöyle bir şey. Arkaya taktırmış olduğum vinç kendin için zaten.
Ya konuşuyor. Bir kere çekti.
Bir kere çekmedim.
Bir kere.
Hayatımı neyse.
Evet.
Adam muhlamayla kandırdın insanları.
Muhlama değil arkadaşlar. Muhlama. Mıhlama deyince olmuyor. Saplanmış gibi oluyor. Muhlama. Yasin güceniyor, yapmıyor bir dahakine. Ama o mermiyi sıktı ya kafamın dibinde. Onu ebedi unutmam.
Evet Ali'cim. Ali'cim seni de tebrik ederim. Vallahi yoruldun ya, böyle baktım. Böyle var ya
Her yerde.
bir köle gibi.
<laughs>
Mısır köleleri gibi çalıştım bugün.
Ama İrfan yine de şaşırtmadı bizi.
Şeyden mi bastın?
Ben ne dedim? Benim favorim İrfan dedim. Yine şaşırtmadı.
Kara... Oo.
Arkadaşlar ben bir şey daha söylemek istiyorum.
Oo, ben bunu okeyim. Ben bunu okeyim.
Ben aldım.
<laughs>
Arkadaşlar, beyler, kameraman
Ben aldım.
Başkanım.
arkadaşlar, ben size bir şey söyleyeyim. Burada en çok siz yoruldunuz. Hakkınızı helal edin. Vallahi billahi.
Helal olsun abi.
Koştur koştur. Canınız çıktı.
Helal olsun.
Evet.
Akın Başkan duy bunu.
Hakkınızı helal edin.
Şükrü de yine yol açtı sağ olsun. Allah razı olsun. 45 dakika yukarıda kayboldu ama önemli değil. Orayı görmedik biz.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Abi
Arabanın kasasına mı gitmediler?
Evet.
UTV'nin üstünde mi gelmediler?
Evet.
UTV nerede UTV? Abi bir gelir misin buraya? Bir gel, bir gel.
Ne dedin abi?
Şimdi aşağıda
Aynen.
bizi dedin ki gelin UTV'nin sırtına atlayın.
Evet.
Yavaş gideceğiz dedin.
Yavaş gittim yani, gittim.
Ne yavaş gittin abi?
Gitmedim abi.
İki defa düşüyordum ya ben.
Ben sen kamera çekiyorsun ya, action vereyim dedim biraz action.
<laughs>
Sen seviyorsun action. Bana diyorsun ya yanla valla diye, ben de dedim bu action seviyor, bir de yukarıda görsün dedim action'ı.
Abi ben uzaktan daha iyi izliyorum hepsini.
Normal gitti Şükrü abi diyeceksin. Onun
Aynen, aynen.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Otele gideceğiz, dinleneceğiz, çayımızı içeceğiz, muhabbet edeceğiz.
Evet abi.
Bir sürü yalanlar söyleyeceğiz belki. Kesin ya 1 metre vardı lan. Yok o kadar yoktu, 80 santim vardı diyeceğiz. Öteki diyecek ki ben çavuş lastik vardı diyecek. Yok işte gaz veriyorsun ondan gitmiyor diyecek. Bir tanesi diyecek yok kardeş benimki çift turbo taktırdım.
<laughs>
Sendeki tek turbo, çift turboyu tak farkı görürsün diyecekler. Arkadaşlar.
Hamza, İrfan adadan ayrılıyor. Meşalesi nerede?
Abi Şimdi şöyle bir şey.
İrfan abi gel gel. İrfan abi gel.
Gel gel.
İrfan adadan ayrılıyor.
Meşaleyi yak meşaleyi.
İrfan senin SMS numaran kaçtı kardeş?
Evet evet.
Gökhan abi bile yani izlemez.
<laughs> Gökhan abi gel.
Abi SMS SMS kodumuz 31 neydi?
Gökhan abi yaklaş.
69. 69. <laughs> Abi meşalemiz vardı. Burada bir yerde ateşimiz yanıyordu. Verseniz eline. Niye vermiyorsunuz? <laughs>
Abi şimdi aşağıda konseyi kuruyorum ben. Bu akşam Acun benim.
Tamam.
Gökhan abim, İrfan abim, sen. Kim vardı? Gel abi gel gel gel.
Gel.
Yasin abim.
Çağrı abi de vardı.
Çağrı abim de var.
Çağrı abi.
Çağrı abim. Abi bu akşam masayı kuruyoruz. Meşaleleri yakıyoruz. Adaya birini veda ettiriyoruz. Kim?
Araya ben veda ettim zaten.
<laughs> Ama sen kazayla veda ettin abi. Burada bakalım kim kimi istemiyor. Onu bakacağız biz
Evet.
Tamam abi, doğru söylüyorsun.
akşam.
Ekrana başındakiler bize mesaj göndersin.
Abi oylama yapacağız değil mi? Başında oldu.
Ama
Ekran yaz, boşluk bırak.
Tamam.
SMS mesajlarına göre bakacağız
Söylesen.
<laughs> Evet.
şimdi.
Arkadaşlar
Ekran.
Hidro Offroad olarak ekran yazıyorsunuz.
Yok, İrfan yazıyor.
İrfan mıydı?
Evet, İrfan <laughs> yazıyor, boşluk bırakıyor.
Ha, ekrana İrfan yazıyorsunuz.
İrfan'a yardım, şanzıman parası.
Aynen, yardım topluyoruz. 3169.
La mesajı yollayın.
Aynen.
İban numarası, son numarası bu.
Aynen abi, İban numarası.
Arkadaşlar
Açıklama yazmayın.
Açıklama yazmayın.
tekrardan bu güzel gün için teşekkür ederiz.
Elden alınan borç diyoruz.
Aynen. Allah'a emanet olun. Selamların en güzeli sizlerle olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> Aşağıda görüşmek üzere.
Aynen. Kanalımızı takip edelim. Çotanak Offroad, Hidro Offroad.
Antalya Offroad.
Antalya oldu.
Ardeşen Offroad. Arda Offroad.
Antalya Offroad.
Pardon.
Antalya Offroad.
Aynen abi.
Çok güzel şeyler devam edecek. Görüşmek üzere.
Beypazarı Offroad.
Allah'a emanet olun.